on sekiz Mart Çanakkale Zaferi dolayısıyla Ankara'da Yerli Düşünce Derneği tarafından iftar programı düzenlendi. İftarda Birinci Dünya Savaşı'nda Rusya'da esir düşen askerlerin çıkarttığı Vaveyla gazetesinin hikayesinin anlatıldığı belgesel de yayınlandı.
Sayın Rafiullah Sahbani'yi aşır okumak üzere kürsüye davet ediyorum.
on sekiz Mart Şehitleri Anma Günü ve Çanakkale Deniz Zaferi'nin yüz onuncu yılı dolayısıyla Yerli Düşünce Derneği tarafından Ankara'da iftar programı düzenlendi. Türkiye Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Yalçın Topçu ve çok sayıda uluslararası öğrencinin katıldığı iftar programı şehitler için saygı duruşuyla başladı. Programda Yerli Düşünce Derneği tarafından hazırlanan Vaveyla, Sibirya'daki Türk Esirlerin Çığlığı belgesel filminin de gösterimi gerçekleştirildi. Kelime anlamı çığlık olan Vaveyla'nın hikayesi Birinci Dünya Savaşı'na dayanıyor. Türkiye Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Yalçın Topçu da belgeselde emeği geçenlere teşekkür etti.
Vaveyla Birinci Dünya Savaşı'nda Ruslara esir düşen subaylarımızın üç yıl boyunca bir esir kampında çıkarttıkları özgürlük, hasret, vatan millet sevgisiyle çıkarttıkları çok kapsamlı bir dergi. yüz iki sayı çıkartıyorlar. Esir kampında olmalarına rağmen. Yerli Düşünce Derneğimizin başkanı yirmi altı ve yirminci dönem Ordu Milletvekilimiz Metin Bey'in gayretleri, Kültür Bakanlığımızın ve Telif Hakları Genel Müdürlüğümüzün katkılarıyla bu Vaveyla bir belgesel film haline geldi. Bu işe emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Atalarımızın en zor şartlarda dahi neler başardığının ve Türk'ün esir edilemeyeceğini bu önemli el yazması belgesi ödül alan bir belgeselle insanımızla buluşturduğu için Yerli Düşünce Derneğimize, Metin Başkan'ın şahsında, bakanlığımıza ve emeği geçen herkese gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Yerli Düşünce Derneği Başkanı Metin Gündoğdu, Vaveyla'nın Osmanlı-Rus savaşları sırasında Sibirya'daki bir cezaevinde esir düşen Müslüman askerler tarafından Osmanlıca hazırlanmış gazete olduğunu belirtti.
Tabii bu gazeteyi yıllar sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden bir milletvekili, Burdur milletvekili Onu bir ziyaretinde Rusya tarafından alıyor, bir nüshasını Türkiye'ye getiriyor ve Türkiye'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne teslim ediyor. Uzun yıllardır meclisin kütüphanesinde duruyordu. Bunun gün yüzüne çıkartılması gerektiğine inandık. Bu işlerle iştigal eden değil aslında, yani normalde bu tür işlerle çok fazla ilgilenmiyor. Esas uzmanlık alanı Bingür Sönmez hocamızın tıptır, tıp alanıdır. Ama Bingür Sönmez hocamız Sarıkamış'ta olduğu için kendisi bu işe emek harcayıp Bingür Sönmez hocamız da bunun kitabının basılmasına ve yayınlanmasına vesile oldu. Ben burada sizin huzurunuzda ona da teşekkür ediyorum. Kütüphaneler ve Yayınlar Genel Müdürlüğümüz bünyesinde Bingür hocamızın büyük emeğiyle kitap basıldı ve büyük bir o gazete dediğimiz gazete artık Türkçe'de okuyabiliyorsunuz. İçerisinde çok güzel e, tiyatro yazıları var, çok güzel anılar var. Gerçekten mükemmel bir eser. Biz de belgeselini hazırladık. İnşallah belgeselini beğenirsiniz. Şunu da söyleyeyim, belgeselimiz Korkut Ata Film Festivali'nde ikincilik ödülü aldı ve ödülümüz de e, ödüllü bir belgesel oldu.
Ancak Vavela'nın hikayesi dünyada eşi benzeri olmayan bir hikaye. Hem savaş dönemi içerisinde yazılıp hem de günümüze kayıpsız ulaşabilen tek savaş edebiyatı dergisi. Ve çok şanslıyız ki buna sahip olan tek milletiz. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi arşivinde Vavela'yı görmek ya da dijital olarak erişmek mümkün. Bu Türk gençleri açısından da, öğrenciler ve akademisyenler açısından da gerçekten çok büyük bir nimet. Herkesin ona erişmesini, okumasını, istifade etmesini diliyorum.
ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب.